Edebiyatın sesi. Dinle. Keşfet. Loş bir masa.
Merhaba edebiyat ve hikaye tutkunları. Edebiyatın sesine, yani edebiyatın kalbine hoş geldiniz. Ben Berat.
Ben de Erdil. Bugün elimizde öyle bir konu var ki her okurun ve her yazarın zihnini kurcalayan temel bir ayrım. Olay hikayesi mi yoksa durum hikayesi mi?
Aynen öyle Erdil. Kimimiz aksiyon, macera isteriz, kimimiz ise anın derinliğine dalmayı. Peki bir hikaye bu iki temel ritimden hangisine sahip olmalı ve daha önemlisi aralarındaki fark ne? Hazırsanız bu sihirli dünyanın kapılarını aralıyoruz.
Olay hikayesiyle başlayalım. Namı değer ma- Burayı kesersin, ne yazıyor orada?
Maupassant.
Heh. Olay hikayesiyle başlayalım. Namı değer Maupassant tarzı. Bu hikayeler ardından da anlaşılacağı gibi bir olay odak. Amına. Buraya da kesersin.
Boş ver. Tamam.
Maupassant. <clears throat> Olay hikayesiyle başlayalım. Namı değer Maupassant tarzı. Bu hikayeler adından da anlaşılacağı gibi bir olaya odaklanır. Bir başlangıç, gelişme ve genellikle şok edici sonuçla biter.
Yani aksiyon, merak ve gerilim ön planda. Okuyucuyu şimdi ne olacak sorusuyla koltuğa çiviler. Örneğin Ömer Seyfettin'in hikayeleri bir olayı anlatır, bir olayı anlatır, düğüm çözülür ve bir sonuca bağlanır.
Kesinlikle Ömer Seyfettin'i düşünce akla hemen düğüm gelir. Düğümü atarsın, gerersin ve sonunda pat diye çözersin. Bu tarz olayın akışına ve örgüsüne hayran olanlar için birebirdir. Hadi canım dinleyici. Buraya da kesersin. Canım dinleyici değil de ne diyeyim?
Canım dinleyici de diyebilirsin.
Yok ya. Değerli dinleyici. Kesinlikle Ömer Seyfettin'i düşünce akla hemen düğüm gelir. Düğümü atarsın, gerersin ve sonunda pat diye çözersin. Bu tarz olayın akışına ve örgüsüne hayran olanlar için birebirdir. Haydi değerli dinleyici, bir de sen söyle. Hangi yazarın olayın hikayesi seni daha çok etkiler?
Ben sana bir ipucu vereyim. Olay hikayelerinde genellikle geçmişteki bir anıyı ya da gelecekteki bir amacı merkezine alan, hızla akan bir zaman çizgisi vardır. Olay karakterlerden daha önemlidir. Şimdi de gelelim daha dingin, daha derinlikli olan durum hikayesine, yani Çehov tarzına. Burada büyük bir macera, peş peşe gelen olaylar beklemeyin.
Durum hikayesi hayatın bir kesitini, bir anı ya da bir ruh halini yakalamaya odaklanır. Büyük bir sona ihtiyacı yoktur. Hatta bazen okuyucuyu ortada bırakabilir. Tıpkı gerçek hayat gibi.
Karakterlerin iç dünyaları, atmosfer ve duygular ön plandadır. Sait Faik Abasıyanık'ın hikayelerini düşünün. Bir balıkçının kayığında geçen denizin kokusu, martıların sesi.
Karakterleri iç, karakter Karakterlerin iç dünyaları, atmosfer ve duygular ön plandadır. Sait Faik Abasıyanık'ın hikayelerini düşünün. Bir balıkçının kayığında geçen denizin kokusunu, martıların sesini hissettiğimiz anlar. Olay örgüsü siliktir. Önemli olan yaşanan andır.
İşte bu fark olay hikayesinin ne olduğunu anlatır. Durum hikayesi ise nasıl hissedildiğini. Durum hikayelerinde zaman akışı yavaşlar, adeta bir fotoğraf karesine dönüşür. Karakter olaydan daha önemlidir. Onu hissetmeye odaklanırsınız.
Harika bir özet oldu. Özetle olay hikayesi merak uyandırır ve sonuca götürür. Maupassant bunun örneğidir. Durum hikayesi atmosfer yaratır ve bir ana odaklanır. Bunun da en çok kullanan yazar Çehov.
Unutmayın, ikisi de birbirinden değerli. Biri beyninizi, diğeri ruhunuzu besler. Siz de hangi türü daha çok beslemeyi sevdiğinizi ve hangi yazarın bu tarzları en iyi temsil ettiğini yorumlarda bizle paylaşın.
Bir sonraki bölümde şiirin gizemli dünyasına dalacağız. Edebiyatın sesinden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın ve bol bol okumalı günler.
Susma, bırak cümleler inlesin. Ben neredeysem kitap orada. Teknona ışığında hikaye çalar. Edebiyatın sesi kalbimde yankı. Her kelime nefes.